Evet, bir diğer sorumuz da Eşim beni aldattı, pişman olduğunu söylüyor ama aynı zamanda beni suçluyor. Geçmişte beni kırdı ve bir eş gibi davranmadı. Bu durumu nasıl kabullenebilirim demiş seyircimiz.
Şimdi bir, aldatmak hanımefendinin yaptığı hiçbir şeyin karşılığı değildir. Bunu bir tarafa koyalım.
Evet.
İki, gerekçesi olamaz.
Böyle bir şeyin gerekçesi olmaz diyoruz yani. Evet.
İki, beyefendi eşini suçluyorsa hanımefendinin ciddiyetle bu suçlamaları hesaba katması lazım. Bir durumun iki tarafa da mesajı vardır. Bir çocuğu sürekli, bir insanı sürekli aç bırakırsanız ölmemek için hırsızlık yapar. Hırsızlığı için onu uyaralım ya da cezasını verelim ama aç bırakanın da burada bir sorumluluğu var. Ee, şimdi hanımefendiyi suçladığı yönler eğer doğruysa bir defa hanımefendilerin bu suçlamaları ortadan kaldırması gerekir. Beyefendinin aldatmasına haklı bir gerekçe olduğu için değil, yapılması gerektiği halde yapılmayan doğru davranışlar olduğu için.
Evet, kesinlikle öyle.
Onları yerine getirmeli. Bazı beyefendi kardeşlerim de eşi ağzıyla kuş tutsa asla yaranamaz, sürekli eleştirel, sürekli aşağılayıcı. Hanımefendinin, beyefendinin karşısında aklanma şansı yok. Yok. Çok şahit oldum ben buna. Yani mutlaka bir kusur buluyor, mutlaka kendisini o kadar haklıymış gibi gösteriyor ki tek başına dinleseniz aman Allah'ım ya ne kadar haklı dersiniz. Oysa ikili mutlaka uzmanların, özellikle çift terapilerinde, hatta uzman psikolog bile olsa eğer bir çiftle görüşüyorsa tek taraflı asla karar vermemeli. Asla birisine haklısın ya da haksızsın dememeli. Şu anda seni dinlediğimde haklı gibi duruyorsun ama eşini dinlemeden kesin bir şey söylemem mümkün değil denmesi lazım. İki tarafı da dinleyince nerede hata yapılıyor, kırılma noktaları neresi, onların daha doğru anlaşıldığını görüyoruz. Şimdi insan bazen arkadaş kurbanı olabilir. Bazen evdeki huzursuzluk itebilir. Bazen e, hani ailede benzer şeyleri yapanlar vardır. Bulundukları ortam böyle şeyleri yapanlarla doludur. İnsan ya sen de yapsan bir şey olmaz derler. Her halükarda insan bir yanlış yapabilir. Gerçekten pişmansa, gerçekten e, hatasını kabul etmişse bir aile danışmanına gitmelerini tavsiye ediyorum. İki tarafı da aile danışmanı dinlesin ve iki tarafa da bundan sonraki sürecin nasıl daha doğru yönetileceği, bu süreci nasıl iyileştireceği konusunda e, rehberlik almalarını tavsiye ediyorum. Öyle olunca beyefendinin suçlamaları yanlışsa beyefendiye Siz kendinizi bu noktada haklı görüyorsunuz ama bunlar normal davranışlar. Bunlar suçlamayı gerektirmez diyerek beyefendiyi uyarır.
Evet.
O yüzden de ben bir rehberlik alın diyorum.
Hı hı. Ki bu çok kritik bir mesele, yani kesinlikle alınması gerek.
Kesinlikle. Ama aynı zamanda hani beyefendinin bir kere daha altını çizerek söylüyorum doğru anlaşılsın diye, aldatmasının gerekçesi olmadan hanımefendinin yanlış davranışları varsa uzman aile danışmanı ya da uzman psikolog diyecek ki ama eş ilişkisinde bu davranışlar kaldırılamaz.
Kesinlikle.
Siz böyle böyle yaparak aranızdaki bağı güçlendiriyorsunuz. Şey, aranızdaki bağı zayıflatıyorsunuz, iletişimi daha çetrefilli hale getiriyorsunuz diyerek hanımefendiyi uyarmalı, daha doğru rehberlik, daha doğru davranış için rehberlik yapmalı.
Evet.
Yani hem bir danışmanlık alsınlar hem de hanımefendi kendi eksikliklerine baksın. Beyefendi de hatasını kabul ediyor ki özür diliyor. Ama e, hani suçlama, neler, nerelerde suçluyor? Hani ikisini de dinlemediğim için hanımefendinin haklılık ya da hani beyefendinin haklılık payı nedir bilmediğim için ortalama bir cevap vermiş oldum.
Evet. Ama gene de aldatmanın bir bahanesi, bir sebebi olamaz diyerek evet bu konuyu kapatalım.
Yok, yok. Olmaması, olmaması lazım. Olmaması lazım. Yani e, öyle zor hadiselere ben şahit oldum ki e, aldatmayı zihninde normal gören <clears throat> bir şekilde bunu hayata geçirir. Ne var ki herkes yapıyor. Ondan sonra işte bir nikah kıyarız olur biter. Bir karım beni seviyor beni aldatmaz gibi düşünceler aldatmayı kolaylaştıran kaypak zeminler. Daha doğrusu kaygan zeminler. O yüzden de anne babası erkektir, kadın erkeğin elinin kiridir, ne olmuş? Erkektir, eve geliyor ya daha ne istiyorsun gibi arka planda aldatmayı besleyen destekler varsa beyefendi bunu kendi hakkı gibi de görebiliyor. Bu çok yanlış bir şey yani. Bir de şunu ben beyefendi oğullarıma da hanımefendi kızlarıma da söylemek istiyorum. Sadakat kula yapılmaz, Allah'a yapılır. Kuralları koyan Hazreti Allah. Allah bizi görüyor, eş görmese de, hanımefendi görmese de, beyefendi görmese de Allah görüyor, melekler yazıyor. O önümüze çıkacak bizim. Öyleyse kazara şaştık, düştük, arkadaş seline kapıldık ya da toplumda bizim bulunduğumuz ortamda herkes yapıyordu ya ben de yapayım bir şey olmaz dedim. Sonra da bunun ne kadar yanlış olduğunu anladımsa eğer, o zaman gerçekten beni, ben gerçekten pişman olduğunu anlayayım ki tevbeni yap, kurbanını kes ve seni o noktaya getiren arkadaş grubunu terk et. Ben senin pişman olduğunu göreyim ki birlikte aynı işi yaptığınız arkadaşlardan uzak dur.
Evet.
Yani bir şey tezahürleriyle belli olur. Sevgi bir tezahürle, pişmanlık bir tezahürle, bağlılık bir tezahürle açığa çıkar. Yoksa ben nereden bileceğim senin zihninde, gönlünde ne var? Öyleyse hani bazıları şöyle diyor. Şimdi affetmenin de Ya da hoş görmenin ya da hakkını helal etmenin de bir şeyi var yani, ölçüsü var. Ya ne var ya, tamam bitirdim dedim işte, ne uzatıyorsun? Bak bitti, kapattım. Kesinlikle bitmedi. Böyle bir üstten dil.
Üslupla, evet.
Üstelik bu kadar uzattığı için hanımefendiyi suçluyor. Sen yüreğini kır, un ufak yap, parçala. Özür dile, bu özür dileme değil zaten. Karşındakini tokatlamaktır.
Evet, susturmak, bastırmak.
Karşındakini e, baskın çıkarak susturma politikasıdır. Yok öyle bir dünya. Ve şunu bilsinler beyefendi oğullarım ve hanımefendi kızlarım. Eğer bir aldatma yaşamışlarsa bunun bedeli ağır oluyor. Çok ağır oluyor. Çok ağır oluyor. Manevi ve psikolojik bedelleri çok ağır oluyor. Bunu yuvalarına yapmasınlar. Kendisini seven bir eş, kendisini seven bir hanımefendi ya da beyefendi olarak evleniyorlar. Asıl maharet aldatıp eşinin gönlünü yaparak hayata devam etmek değildir. Asıl maharet baştaki sevgiyi besleyerek, baştaki güzel duyguları besleyerek hayatı daha güzel yaşamak için çaba sarf etmektir. Gönlünü almaktır. Yaşlandığı zaman bile böyle el ele gidenleri görünce Allah'ım sayılarını artır diyor. Nasıl hoşuma gidiyor. Belli bir olgunluğa gelmişler, el ele gidiyorlar ya da birbirlerine bakarken gözlerinin içi gülüyor. Ne güzel bir şey. Bunlar sevmeyi bilen erdemli insanlar.
Evet.
Allah böyle yapsın.
Amin. Teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim.